Sevgili dostlarımız, gerçekten rahmeti ilahiyenin dolup taştığı, Füyüzat-ı Muhammediye'nin coşup geldiği ayların padişahı Şehr-i Ramazan'ı geride bırakıp bir bayrama girmiş bulunmaktayız. Dün oruç tutmak helaldı, bugün haram. Dün oruç yemek haramdı ama bugün helal. Niçin? Çünkü Cenab-ı Hak ağaçlar kalem olsa, yapraklar defter olsa, denizler, göller, çöller de mürekkep olsa, oruç tutan kulumun alacağı sevabı yaza yaza bitiremezler buyurmaktadır. O bakımdan bugün oruç tutmak haramdır. Zira bugün bayramdır. Her ne kadar koronavirüs münasebetiyle çoluğumuzla, çocuğumuzla, eşimizle, dostumuzla, ah- ahbabı iyalimizle bayramlaşamasak da ama gönülden bayramlaşıyoruz. Cenab-ı Hak onları görüyor, biliyor, işitiyor. O bakımdan biz böyle cehri olarak bayramlarını tebrik edersek Cenab-ı Hak da onu efendim ya Semi' Efendimiz sıfatı ile işitir ve onlara madden ve manen duyurur inşallah. Bu vesileyle Mudanya'mızın, Bursa'mızın, ülkemizin, dünyadaki Müslüman kardeşlerimizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Dostça kalın, hoşça kalın, hayırlı bayramlar olsun.